Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Pass'i bitirdim. Burada bir sürü ödüllerimiz var ama ödüllerimi almayacağım arkadaşlar. Bunu başka bir videoda yapacağız. Arkadaşlar Brawl Pass'e ait tik kostümlerini alacağım arkadaşlar. İlk baş şunu alarak başlayalım. Aman yarabbim ya, Mecha Tick ya. Cido ne? Ghidorah. Ghidorah diyor. Devam diyelim arkadaşlar. Aman yarabbim, bu nedir böyle? Birincisi burada. İkincisi şuradaydı. Dur. Oy, şuna bir bakar mısınız arkadaşlar? Mecha Ghidorah siyah. Sanki ben bunu çok beğendim gibi. Güzel. Bir de şurada var arkadaşlar. Kredimizi alalım. Oy, yine güzel. Çok güzel. Mecha Tick Ghidorah beyaz diye geçiyor. Devam diyelim. Şimdi bir geriye doğru çıktık. Hemen bir tik alalım. Tik. Neredesin tik kardeşim? Tik tik. Tiki bulmamız gerekiyor öncesinde bir. Çok fazla ha, bir şurada var. Hemen tiki. Şöyle kostümlerini aldık zaten. Şöyle bir rastgele kostümden şunları alalım. Evet. Zaten ben de ilk defa tik kostümü aldım arkadaşlar. Görünüm olarak sanki şu güzel gibi duruyor arkadaşlar ya. Sizce hangisi güzel bunlardan? Onlardan da yorumlarda belirtirseniz güzel olur. Bir dakika, şöyle bir şunu bir alalım, dur. Rastgele kapat diyelim, şunu alalım. Oy. Şuna bir bakalım. Hemen buradan. Tike de zaten şey çıkmamıştı, dur. Ne diyelim? Çift hesaplaşmaya girelim Tik'le, bir bakalım. Nasılmış bir bakalım. Oy, Mecha Tick Ghidorah. Oy, güzel. Yanımızda Buzz var. Çok güzel. Hemen şu yüklerimizi alarak bir... Oy, bak bak bak. Şeyleri güzel. Onu beğendim. Şunu da alalım. Tamam. Şu tarafa doğru gelsek. Gel kanki. Ha, burada birisi var. Şu yükleri toparlayalım iyice. Güzel. Şöyle de açayım bir tane daha.
Gel buraya gel. Şöyle bir seni de aldım. Sen de gel. Seni de alacağım gel. Gel buraya. Şuraya attık hemen. Dediğim gibi duruyor yerinde. Buradan gelip onu da aldım. Şuradan öldürebilecekmiş gibi mi duruyor? Ne oldu? Niye bir şey yaptı? Uy, bu arada ben çok beğendim arkadaşlar bunu. Tick'in diğer kostümünü alalım. Sırayla hepsini deneyelim. Hangisini beğendiğimi de en sonunda söyleyeceğim zaten. Şu beyaz Tick diyor. Şuna bir bakalım. Bir buna bir bakalım. Daha sonrasında da en son olarak da zaten. Evet. Ki atıcı olarak hiç kullanamadım arkadaşlar. Ama şey güzel. Ben bunu beğenmedim. Siz beğendiniz bilmiyorum ama görünüm olarak çok beğendiğim bir görünüme sahip değil arkadaşlar. O yüzden takım arkadaşımız da atacak. Kar ismi de.
Adios, amigo.
Kar kar. Üzülüyordu. Dost Cemiyeti. Şöyle attık. Ultimizi de attık. Abi yine aynı adam. İnanılmaz. Yani siz ne düşünüyorsunuz? Kostümler hakkında. Şöyle bir şuraya da atalım. Şöyle yükümüzü alalım. Zaten fazla bir yükümüz yok. 5 takım var daha hala. İnanılmaz yani. Şöyle attım, arkada attım. Şöyle bir öldüremedik. Arada kaldık. Arada kaldık arkadaşlar ya. Şurada bak 4 takım var. Yenildik. Diğerine de alalım, bir bakalım orada.
Kostümlerden şuna da bir bakalım. Burada da yine bakacağız şimdi. Nasılmış bu da. Güzel yerde başlıyor. Jacky var. Çok güzel. Yanımızda da Jacky olması iyi. Hemen şöyle bir atarak başlayalım. Jacky vur abicim. Tamam, iki tane yük var. Gelme Poco. Poco. Bizim işimiz yok mu arkadaşlar? Bizim adam da öldü zaten. Bunlardan da benim en sevdiğim bu arada arkadaşlar şu oldu. Sizin hangisi? Pikmin kostümlerinin hangisi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.